Evet arkadaşlar, bugün YouTube'daki video galeriye nasıl kaydedilir onu göstereceğim. İlk önce YouTube'a giriyorsunuz. Kanalıma gireyim ben. Mortal Kombat yüklendim. Bu şarkıyı da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geleyim ben hangi şarkıyı yapsam? Bu, bu, bunu yapalım şarkı dedim. Gel bakayım bir.
Zafer de yanımda.
Paylaşabiliyorsunuz. Bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Ondan sonra çıkıyorsunuz ve Google'a giriyorsunuz. Google'dan buraya save davet değil save from save from yazıp ilk çıkan şeye tıklıyorsunuz. Sonra yapıştır diyorsunuz. Kopyalanan bağlantıyı indirme için bağlantı işleniyor ve şarkınız e, neyse
Hepinize merhaba arkadaşlar.
onu indirebilirsiniz buradan. İsteyen varsa indirebilir. Ben bunu indirmeyeceğim.